Malatya Yöresel Ürünler Fuarı'nda Hekimhan. Neler var bakalım. Abla merhaba abla.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendini tanıtır mısın? Ne yapıyorsun burada?
Ben Malatya Hekimhan, 7 bayan, 7 kadın ortak olarak bir kooperatif kurduk.
Evet.
Kaymakamlığımız desteğiyle, aracılığıyla çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı sundular. Bayanlar için çok güzel bir şey.
Yeriniz nerede, üretim merkeziniz?
Yani üretim merkezi Hekimhan.
Ha.
Hekimhan halk eğitimin içindeyiz, beraberiz ama ayrı bir belediye bize yer verdi.
Hı.
İnşallah mutfağımızı kurursa daha düzenli bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde üretimimizi adım adım büyüterek devam edeceğiz.
Harika bir çalışma. İsminiz neydi acaba?
Elif Özdemir.
Nerelisiniz siz Elif Hanım?
Sarı kız.
Sarı kızlısın.
Sarı kız.
Bize tanıtır mısın? Neler var burada? Görelim.
Neler var?
Evet.
Ürünlerimiz doğal, organik kendi ürünlerimiz. İlk şöyle bir çiçeğimizin tanıtımını yapayım.
Evet.
Biz şuna genelde dağlarımızda bulunur. Altın çiçeği deriz.
Evet.
Bu dönemlerde evet, Yama Dağı'nda Hekimhan'ın genelde bulunur Hekimhan dağlarında.
Özellikle Yama Dağı'nda, değil mi? Evet. Evet. Nasıl yapılıyor, kullanılıyor bu?
Bu normal çay demleniyor. Çay.
Hmm.
Çayı nasıl demliyorsanız öyle demliyorsunuz. Böbrek taşlarına. Bu idrar söktürücü falan özelliği çok.
Evet.
Bunun bir dakika.
Tabii bir müşteri geldi. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Yok yok, şeyler ne kadar?
Bu Hekimhan cevizi 35 lira.
Kaç? 2 kilo mu?
2 kilo. 2 kilo.
İyiymiş ya. Biz de Hekimhanlıyız da biz de.
Evet, ürünlerimiz var.
Hekimhan neresi?
He?
Yukarı Selimli, yukarı Selimli.
Yukarı Selimli.
Yukarı Selimli.
Ha, selamlar.
Ha.
Sizde ceviz kaça gidiyor?
Vallahi bizim yok ceviz de yani.
Yok mu? Bak güzel Hekimhan cevizi alın işte. Kaça satıyorsunuz abla?
Ya biliyorum ha.
Kilosu 35 lira.
Vallahi ben ya, doğru abla.
Pandemi dolayısıyla, kış dolayısıyla.
Ha. Allah kolaylık versin hemşerim.
Amin, amin. Çok teşekkür ederim.
Allah kolaylık. Sağ ol. Hadi hayırlı günler.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, sağ olun.
Abla başka neler var?
Başka şöyle buyurun.
Ceviz, Hekimhan cevizi baş köşede.
Hekimhan cevizi, yağlı, meşhur.
Meşhur.
Evet, meşhur.
Ne kadar burada kilosu? Orada söyledi gerçi de söylediniz de.
35 lira kilosu ideal, kaliteli.
35 lira. Çiftçiden direkt tüketiciye geliyor.
Evet, çiftçiden aracı yok.
Aracı yok. Peki.
Direkt Hekimhan'da.
Burada neleriniz var?
Burada Şöyle biz ilk yaptık bir karamuk pekmezimiz var. Karamuğumuz şu şekil.
Evet.
Bu da dağlarda yetişen doğal, organik, ilaçsız, kimyasız yani. Normal, bunu da bir ilk olarak Hekimhan Kooperatifi olarak yaptık. Çok faydalı. Özellikle bu pandemi döneminde mesela karadut ağız yaralarına falan iyi geliyor ya.
Evet.
Bu daha bir üstün biraz ondan.
Karamuğu biliyorum ben.
Evet.
Evet.
Evet, onu yaptık. Dut pekmezimiz var. Üzüm pekmezimiz var. Dut reçelimiz var. Normal duttan yapılmış, beyaz duttan.
Evet.
Kayısı reçelimiz var. Şöyle bir atom dediğimiz dut dövmeci, pekmez var, ceviz var, kayısı çekirdeği var. Harmanlanmış, yapılmış atom deriz.
Harika gözüküyor.
Kışın çok özellikle çok faydalı.
Tamamı Hekimhan yöresine ait değil mi? Abla ürünlerinizin.
Bunların hepsi Hekimhan yöresine ait.
Evet. Sirkeniz var orada gördüm.
Şöyle, evet, şöyle alıç reçelimiz.
Heh.
Yine dağlardaki toplamış olduğumuz doğal alıcımızın reçeli.
Evet, doğal. Sirke çok gündemde. Hekimhan Belediyesi mi üretiyor?
Bunu Hekimhan belediyemiz üretiyor.
Kendiniz mi yapıyorsunuz? Evet.
Yok, biz üretmiyoruz. Kooperatif olarak belediyemizden alıyoruz.
Evet.
Mekanımızda bulunduruyoruz. Hekimhan belediyemiz yapıyor. Çok şifalı, çok faydalı zaten.
Harika bir çalışma. Gerçekten elinize emeğinize sağlık.
Evet, bu da çok teşekkür.
Hepsi ev yapımı değil mi bunların abla?
Hepsi ev kendi yapımımız.
Kendi yapımınız.
Bu da altın çiçeğimizin yağı.
Hmm.
Bayanlarımız kullanıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ne işe yarıyor o?
Bu yaşlandıkça ciltte oluşan lekeler gideriyor.
Kaç lira o? <laughs>
Evet, 20 lira. 20 20 20 lira.
Peki. Peki.
Bu hepsi Hekimhan'a ait.
Evet. El işleri de var sanıyorum.
Şöyle bu güzel sanatlar da kendi yapımım.
Evet. Evet.
Size şöyle bir şey tanıtacağım.
Kendileriniz. Buyurun.
Hekimhan'ımızın zaten Malatya önce denizmiş. Hekimhan'dan 76 milyon yıl önce.
Değil mi?
Bu Hekimhan'ımızın fosili. Bu da Hekimhan'a ait.
Hekimhan'dan mı topladınız bunları abla?
Ben bunu Hekimhan'dan topladım koleksiyon olarak.
Kendin topladın. Nerelerden topladınız?
Bunu çay mevkiinden topladım.
Hekimhan çay mevkiinde.
Evet, fosil. Böyle de bir koleksiyonumuz var.
Neler var burada?
Burada valla bereket taşı deriz. Diğer adı Eşe Fatma taşı derler.
Hmm.
Hepsi bunlar deniz canlılar.
Evet, Hekimhan çok zengin bir coğrafya.
Eskinin.
Her şeyiyle, ürünüyle, madeniyle, el işiyle, değil mi?
Evet, madeniyle, ürünüyle her şeyimiz doğaldır.
Tüm Hekimhanları ve diğer vatandaşları buraya davet edelim.
Tabii, tabii.
Edelim mi?
Buyursun gelsinler.
Evet.
Kendi gözleriyle görsünler doğal olduğu, hepsi el yapımı olduğunu kendileri de anlayacaktır zaten.
Tamam ablam, elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Sağ olun.